Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir oyunda karşınızdayım. 60 Seconds, yani 60 saniye. Hayatta kalma, kıyamet sonrası hayatta kalma oyunu. Oyun aslında eski bir oyun ama uzun süredir oynamak istiyordum, aklımdaydı. Yayında da baktık, hoşumuza gitti ve YouTube'a bunu böyle küçük bir seri olarak yapmayı düşündüm. Oyunda ailemiz var arkadaşlar. O ailemizden hiçbir ferdin ölmemesi gerekiyor. Anne ile baba öldüğü zaman sanırım oyun bitiyor. İki de çocuğumuz var. Şimdi oyun başlarken bize belli bir süre veriyor. O süre zarfında bütün her şeyi toplayıp işte haritaydı, yiyecekti, suydu, böyle farklı eşyalar var oyunda. Onları toplayıp sığınağımıza atlayacağız. Belli bir süre içinde ne kadar bir eşya toplarsak oyunu o şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi metin tabanlı bir oyun. Komik, eğlenceli bir oyun. Sanırım seçtiğimiz karakterin ölmemesi gerekiyor. 60. günde de oyun bitiyor. Bakalım bitirebilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. Şimdi yeni oyun diyeceğiz. Yeni oyun dedik. Macera türü diyor. Bunlara hiç bakmadım. Kaynak arama, hayatta kalma. Kıyamete bakıyoruz. Eksiksiz bir atomik deneyim diyor. Evin etrafında kaynaklar ara ve patlamanın ardından kıyamet sonrası günleri nükleer sığınağında geçir. Şimdi hemen seçiyoruz. Karakterimiz var arkadaşlar. Dolores ya da Ted. Ted'i seçelim. Bir de zorluk seviyemizde büyük adam, çocuk adam var. Bir de çar bombası var. Bu çok zor olur. Şöyle büyük adamla devam edelim. Göreceğiz. 60 saniyemiz var kaynak aramak için. Süremiz, inceleme süremiz 10 saniye diyor. Yani 10 saniye böyle etrafa bakacağız. Neler alabileceğiz planını yapmak için. Sağlık sorunlarımız var. Yaygın diyor. Ekipman hassasiyeti ortalama. İstenmeyen ziyaretçiler, bela sık sık diyor. Evet, gaz maskesi, kötü koku, zehirli duman. Bir gaz maskesini takın ve hayatın tadını çıkarmaya devam edin. Hadi bakalım, şimdi hemen hızlı bir şekilde bakacağız. Çoluğumu, çocuğumu, her şey bakın. Şöyle etrafa bakıyor. Sığınağımız burada. Şimdi ben hanımı kapacağım buradan. Ya da hanımdan önce şunları mı kapalım? Dur hemen hanımı kapalım be. Hemen hanımı şuradan arkadan tüfeğimizi. Bir tane daha. Tamam. Hemen aşağıya gidiyorum. Hızlıyız hızlıyız. Attık. Çocuğumuzu da alalım. Sen de gel bakalım buraya. Küçük çocuğumuz var, onu da atacağız. Al sen. Çocuğum çocuğum gel buraya çocuğum. Şunu da alabiliyor muyum? Alamıyorum. Yer yok diyor çünkü. Tamam. Daha süremiz var. Güzel başladık. Güzel başladık. Şunları da alalım. Sular, çorbalar. Aslında bu su çorba yerine bu ne bilmiyorum. Bunu ilk defa aldım sanırım. O arkadaki tüfeği de alabiliriz. O radyo çok önemli. Su, şuradaki çantayı alabilir miyim? Aldım, onu da aldım. Şu ne, balta mı? Baltayı alamıyorum. Balta iki tane şey istiyor galiba. Bir dakika. Şimdi baltayla da tüfeği alabilirsem çok güzel olacak. Ah, mermiler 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 çok önemli. Bir dakika, onu alamayacağız galiba. Bu ne? Bilmiyorum. Bu ne? Alamıyorum alamıyorum alamıyorum. Bitti bitti bitti. Aa, hayır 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 hayır. Bu suyu da alabilir miyim? Alamayacağım. Alamayacağım. Biraz daha verimli kullanabilirdik süreyi ya. Biraz daha. Bizim eleman biraz takıldı ama sorun yok. Sığınağımızı atladık. Ve oyunumuz başlıyor. Bilmiyorum, harita vardı bir de, harita. Bu arada başarım kazandık. Farklı başarımlar. Şimdik. Su fazla kaynak da alamadık galiba ama şimdi zaten adamları sürekli çocuğu falan şey yollayacağız. Aa.
Evet. Oyunumuz başladı. Bakalım erzaklarımıza. 5 tane çorbamı görüyorum. 3 tane suyum var. Tüfeğimiz var. Mermimiz var. Güzel. Kilit alamadık. Kilit önemliydi. Çünkü ziyaretçiler gelecek. Evet, birinci gündeyiz. Patlamadan hemen önce hepimiz sığınağa ulaşmayı başardık. Ucuz atlattık gerçekten. Birlikte olduğumuz sürece burada işleri yoluna koyabiliriz. Hatırladığımız kadarıyla konserve çorba sağlıklı bir şeydi. Üst katta hiç yer olmadığı için bazı şeyleri sığınağa koyduğumuzu hayal meyal hatırlıyoruz. Görünüşe göre dağınık olmak gerçekten insanın işine yarayabiliyormuş. Bir tane tüfek aldık. Raflarımız konserve kutularıyla dolu. Kutulardan yiyeceğiz. Kutuların üstünde uyuyacağız. Kutularla <laughs> konuşacağız. Bazılarımız yapmaya başladı bile. Suyumuz herkese zor, çok zor yetecek. Çok tutumlu bir şekilde paylaştırmalıyız. Bu şimdiye kadar gördüğümüz en dolu sığınak. Gerçi daha önce de hiç sığınak görmedik. Ama buradaki kaynak miktarının iyi olduğuna eminiz. Evet, miktarımız güzel. Erzakları paylaştırmayacağım çünkü şu an karakterlerimizin arkadaşlar hepsi Ted, Dolores, Mary Jane ve Timmy. Bayağı çorba çekmişiz yalnız. Bayağı tarhanalar dolmuş sığınakta. Olamaz. 2 ay içinde bir güney yolculuğuna çıkma planları yaptığımızı hatırladık. Güney hala yerindeyse bunu yapacağız değil mi? Sıcak yerleri bombaladıklarını düşünüyoruz. Evet, inşallah hayatta kalabiliriz. İkinci gündeyiz. Bu şekilde günler ilerliyor arkadaşlar. Ne kadar hayatta kalabilirsek göreceğiz. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Biraz zor gibi ama bakalım, bitirmeye çalışacağız. Gelecek için plan yapmak genelde iyi bir fikirdir. Ama şu anda suyu nasıl paylaştıracağımıza odaklansak daha iyi olabilir. Teddy iyi. Ortalık sakinken her şey daha iyidir. Şansımıza bugün Mary Jane bildiğimiz gibi. Dolores için her şey yolunda gibi görünüyor. Hiç haber olmaması iyi haberdir. Tim aynı bildiğimiz gibi. Şu an aile fertlerimiz kafalarına göre takılıyor. Erzaklarımız burada. Şu an zaten hiç kimsede acıkma susama yok. Zaten acıkma iki günde insan acıkmaz ya. 2 günde susama <laughs> olmaz. Şöyle ilerleyelim bakalım. Alan hala çok fazla radyasyon yayıyor gibi. Şu anda nükleer çöle çıkmak güvenli değil. Tabi eğer hastalanmaktan çekinmiyorsak. Bakalım karakterlerimiz. Ted dışarıda hayatını riske atmaya gönüllü diyor. Dolores oldukça iyi durumda. Mary Jane dışarı çıkıp kaynak aramaya son derece hazır. Timmy bu işe başarabilir diyor. Timmy nükleer çöle gidebilir. Kimi gönderelim? Timmy nükleer çöle gidebilir diyor. Radyasyon, çok fazla radyasyon yayıyor. Timmy'yi gönderelim o zaman. Timmy'yi gönderelim. Yarın sessizlikten daha sinir bozucu bir şey olamaz ve radyomuzdan başka bir şey alamıyoruz. Müzik yok, konuşmak yok, hiçbir şey yok. Radyonun tekrar çalışır hale gelmesi için yapabileceğimiz bir şey var mı? Öylece bakarak hiçbir şeyin düzelmeyeceğinden eminiz diyor. Tamam. Müzik yok, konuşma yok. İlerledik. Gönderdim Timmy'yi de. Timmy'yi hazırladık yani. Timmy'yi göndereceğiz. Üçüncü gündeyiz. Bakalım radyodan ufak tefek sesler geldi. Elimizden geleni yaptık ama hala hiçbir şey duyamıyoruz. Lanet olsun.
Tamir edemedik. Ted çok susadı. Ara sıra herkesin su içmesi gerekir. Bu Mary Jane için de geçerli. Dolores bu kadar uzun süre boyunca susuz kalamaz diyor. Timmy son zamanlarda sürekli olarak sudan bahsediyor. Biraz su içmesi lazım. Hafiften inceden bir susanmaya başladılar arkadaşlar. Ama şu an ölümcül derecede olmadığı için bunlara su vermeye gerek yok şu an. Bugünkü keşif için bir seçim yapmamız lazım. Nükleer çölle yüzleşip hayatta kalma olasılığı en yüksek olan kişi bence Timmy. Peki Timmy eline giderken ne verebiliriz? Bu nedir ya? Mızıka mı bu? Mızıka galiba. Onu vermeye gerek yok. Hiçbir şey vermeyelim. Boş elle gönderelim Timmy'yi. Aslında bir tane izci kitabı var. Timmy dışarı çıktığı zaman nükleer çölde yanında o izci kitabıyla giderse döndüğü zaman baya böyle bilgilenmiş bir şekilde, seviye atlamış bir şekilde geliyor sanırım ama maalesef sığınaktan alamadığımız için izci kitabını Timmy'yi çıplak elle gönderiyoruz. Tıpkı gerçek hayattaki gibi mesela bir çocuk nasıl baltayla bir şey yapamaz, kendini yetişkin bir insan gibi savunamaz. Aynı şekilde tüfekle, yani Walking Dead falan <laughs> hariç. Aynı şekilde mesela balta da vermem bir işe yaramıyormuş. Öyle dedi arkadaşlar. Göreceğiz bakalım. Dördüncü gündeyiz. Timmy nükleer çöle çıktı. Eğer geri gelmezse ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ted bir gözü toprağa bakıyor vaziyette. Hemen bir şeyler içmesi gerekiyor. Mary Jane sürekli bayılıyormuş, bayılıyormuş. Ona gerçekten içecek bir şeyler bulmalı. Dolores su içmezse artık yaşayamayacak. Evet, Timmy gitti. Su kaybı yaşıyor, su kaybı yaşıyor ve su kaybı yaşıyor. O yüzden mecburen bunlara arkadaşlar birer su vermek zorundayım şu an su kaybı yaşadıkları için. Eğer su kaybı yaşamazsa, devam ederse ölecekler. Bu ses neydi? Dört nala giden bir at mı? Hızla kapıya gittik ve karşımızda bir orta çağ panayırından çıkmış gibi görünen iki adam vardı. Sesin nereden geldiğini anladık. İçlerinden biri elindeki iki taşı sürekli olarak birbirine vurup at sesi çıkarırken diğeri de zıplayarak bir binici taklidi yapıyordu. Bizi antika bir fincan aradıklarını ama yollarını kaybettiklerini, eğer bir haritamız varsa ve ona bakmalarına izin verirsek bize çok minnettar olacaklarını söylediler ki haritayı alamadığım için böyle bir şey oldu. Muhtemelen haritayı gösterseydik belki bize bir şeyler verebilirlerdi. Ama sığınaktan harita alamadık arkadaşlar. Harita gerçekten önemliydi. Haritayı alsaydık iyiydi. Neyse, yapacak bir şey yok. 5. gündeyiz. Bakalım neler olacak. Tim'in zaten gelmesi biraz zor da. Onları kibarca reddetmeye çalışsak da konuklarımız bariz bir biçimde alındılar. Dört nal uzaklaşırken tahtadan kılıçlarını havada sallayıp meyve çalılarını kesmek hakkında bir şeyler söylediler. Kafaları tamamen gitmiş. Ted susuzluğunu giderdi. Bütün karakterlerimiz susuzluğunu giderdi. Güzel. Şu an acıkmadık da güzel. Yemeğimiz zaten bol bol var. Önemli olan suyu biraz azalmışız. Yemeklere saldırmışız demek ki. Mantarlar bugüne kadar çok sevmezdik ama artık duvarlardan birinde bir mantar kolonisi yaşamaya başlayınca bağlılıklarımızı değiştirdik. Artık mantar hastasıyız. Bunları yesek mi? Hayır, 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 hayır. Bilmeyen mantar asla yenmez. <laughs> Oyunu erken elveda etmeyelim arkadaşlar. Elveda demeyelim. Çok çok sıkıntı. Oğlum duvarda yetişen mantar yenir mi? Sen manyak mısın?
Bizim hani kültür mantarı olsa tamam aç olabiliriz ama asla yemeyeceğimiz bazı şeyler var. Duvar mantarları da onlardan biri. Bunu biliyordum. Dolores bir şeyler yese iyi olacak dedi. Mary Jane halinden memnun, yeni bir sorun yok en azından dedi. Erzakları paylaştırma zamanı. Biraz acıkmışız. Tamam. Dolores biraz aç. Mary Jane ile Ted iyi. Mary Jane bugün korkunç derecede sessizdi. Bu hiç ona göre değil. Onunla konuşmaya mı çalışsak? Çalışalım. Yani. Ne yapabiliriz ki? Sığınaktayız. Bize oynayacak bir şey bulduk mu? Tavlama. Ha, bir damamız var orada. Bir de mızıkamız var. Sorunları çözmek için sıcak bir şeyler içip açık bir şekilde iletişim kurmak gibisi yoktur. Sıcak içeceğimiz yok ama sadece konuşmak bile işe yarıyor gibi. Dolores uzun süredir hiçbir şey yemedi. Bu kadar uzun süre boyunca susuz kalamaz diyor. Ted hayatta kalmak için su içmeli. Karnı gurulduyor. Mary Jane bir şeyler içmeli. Mary Jane çok aç. Hemen durumlara bakalım. Bu susamış ve aç. Buna bir şey vermeye gerek yok. Aç ve susamış. Susamış ve aç. Tamam. Ölümcül derecede değil. Değiller. Bir dakika bakayım. Uzun süredir bir şey yemedi. Karnı gurulduyor. Çok aç diyor Mary Jane. Mary Jane'e de Dolores'e verelim o zaman yemek. Ted'in biraz karnı guruldu. Tamam, ona da verelim hadi. Şimdi. İkisi yerken bunun bakması iyi olmaz. Zaten yemeğimiz bol bol var. Verelim yemeklerimizi. Bu şartlarda sakin kalmayı başarmak kolay değil. Umarız huzurumuzu korumanın bir yolunu buluruz. Yoksa kurtlar gibi yaşamamız gerekebilir. En güçlü olanın hayatta kalması falan. Hadi bakalım. Gelmedi hala bizim bıdık. Bıdık gelmedi. 8. gündeyiz. Bakalım neler gelecek haberlerden. Böyle yer altında yaşarken insanın moralinin bozulması çok normal. Güneş ışığı yok, gökyüzü yok. Bu kötümserlikten kurtulmamız ve hayatlarımızı biraz neşe katmamız gerekiyor hayatlarımıza. Ted artık hiç değil. Ted nasıl aç değilken gözü toprağa bakıyor? Onu bilmiyorum. Hemen bir şeyler içmesi gerekiyormuş. O yüzden olabilir. Çok aç değil. Sürekli bayılıyor. Bu Mary Jane niye sürekli bayılıyor? Ona gerçekten içecek bir şeyler bulmalıyız. Dolores su içmezse artık yaşayamayacak. Bu niye su bu bak suyumuz az ya. Bak hepsi su kaybı yaşıyor. Eğer yemek olmasaydı hepsi açlıktan ölürdü biliyorsunuz değil mi? Şimdi bol bol yemeğimiz var ya. Tamam, suları verdik. Yemeğimiz ve suyumuz olduğu sürece burada kilitli kalabiliriz ama eninde sonunda dışarı çıkmamız gerekecek. Başımızı daha fazla belaya sokmaktansa doğrudan güvenli bir yere gitmemiz iyi olacak. Tabii eğer mevcut durumda böyle bir şey mümkünse. Cesur askerlerimizin bizi kurtarmaya gelip çok gizli stokları tam bir devlet sığınağına götüreceklerini umuyoruz. Timmy okuduğu çizgi romanlarda böyle yerlerin olduğundan bahsetmişti. O yüzden gerçek olmalılar. Sadece ordu ile irtibat kurmamız yeterli. Evet, ordu ile irtibat kurabiliriz abi. Radyomuz var. Boşuna almadık bu radyoyu. 8. günde kazasız belasız geçirdik arkadaşlar. 9. gündeyiz. Bakalım neler olacak 9. günde. Radyodan bir şeyler geldi. Bakalım. Biliyorduk. Devlet hala ayakta ve bizi kurtarmaya geliyorlar. Radyodaki yayında tam tarih vermediler ama bizi çok fazla bekletmeyeceklerinden eminiz. Birkaç gün içinde irtibat kuracaklarını söylediler ve bizden yeni talimatları beklememizi istediler. Ted susuzluğunu giderdi, susuzluğumuzu giderdik, susuzluğumuzu giderdik. Güzel. Aç da değiliz, harikayız. Kimse aç değil, susuz değil. Sadece Bu çocuktan haberimiz yok. Evladımızdan haberimiz yok. Artık olup bitenleri merak etmeyin yerine sorular sormaya başlamanın ya da en azından bazı makul yanıtlar almanın vakti geldi. Bunun için radyo istasyonu dinleyip cesur yeni dünya hakkında bir şeyler öğrenmeye ne dersin? Tabii ki öğreneceğiz. Ordunun yeni talimatlarını bekliyoruz arkadaşlar. Şu an 9. gündeyiz. Orduyla yani şu an hayatla olan tek iletişimimiz bu. Taşınabilir radyomuz. Eksik olan çok şeyimiz var. Buraya bir şeyler çizmişiz bu arada. Güzel. Çocuk gelmedi. Çocuk herhalde 1-2 güne gelir. Umarım. Çok dışarıda kaldı. Maske de yoktu ya. İnşallah radyasyon yememiştir. Devam edeceğiz oyuna. Böyle 10 gün 10 gün şeklinde arkadaşlar. Şu an 9. gündeyiz. 10. güne geçeceğiz. Böyle 10 gün 10 gün şeklinde YouTube'a atacağım videoları, yükleyeceğim. Oyunla ilgili arkadaşlar düşüncelerinizi muhakkak yazın. Sizce nasıl? Böyle metin okumalı, hayatta kalma. Gerçekten değişik, farklı tarzda bir oyun oldu. Kanalda böyle farklı bir oyun zaten arıyordum. Dediğim gibi düşüncelerinizi de kesinlikle yazın. Başka bölümlerde, başka 60 saniye videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.